Bu aralar herkesin bu kitabı okuduğunu görüyorum ve bir kereliğine de olsa popüler kültürün peşinden gitmek istedim ve bu kitabı okuma riskini elime aldım. Ve ne kadar ilginçtir ki hayal kırıklığına uğramadım. Evet arkadaşlar, yeni bir Alıntılarla Yaşıyorum videosundan daha merhabalar. Eğer bu videoyu izliyorsanız ve kanalıma hala abone değilseniz ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz demektir. Hemen aşağıdan abone oluyorsunuz ve e, bu mükemmel kitap videolarının devamı için bana da destek olmuş oluyorsunuz. Şimdi bu videoda elimde tuttuğum kitabın ismi Sally Rooney'den Intermezzo adlı kitap. Çok çok yeni bir kitap. Yani taze çıkmış, fırından sıcacık çıkmış bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Sally Rooney'i aslında ben Normal İnsanlar kitabıyla biliyordum ve o kitabı hala okumadım ama ilerleyen aylarda onu da okuyup daha geniş bir video yapmayı planlıyorum Sally Rooney hakkında. Ve Intermezzo kitabı benim Sally Rooney'den okuduğum ilk kitap olmuş oldu bu şekilde. Şimdi öncelikle benim videolarımı uzun yıllardır takip eden arkadaşlar varsa bu videoyu izleyenler arasında biliyorlardır benim kitap yorumlama tarzımı. Hiçbir zaman böyle kitabın içeriğinden direkt olarak bahsetmiyorum. Biraz böyle genelden özele doğru bir kitap yorumlama tarzım var. Bu yüzden öncelikle intermezzo kelimesinin ne anlama geldiğinden biraz bahsetmek istiyorum size. Şimdi Türkçe ve İngilizce olarak baktığımda iki tane farklı anlamla karşılaştım. Bir tanesi bir müzik yapıtı içerisinde böyle iki tane bölümü birbirine bağlayan bir geçiş kısmı olduğunu gördüm. Bir diğerinde de aslında kendi başına bütünlüğü bulunan bir müzik parçası olduğunu fark ettim. Aslında iki tane e, anlamı da müzikle alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Ama aslında bu iki tane anlamı ben insan ilişkileriyle bağlayabileceğimizi düşünüyorum. Yani aslında bizim bu toplumda sosyal bağlarımızı oluşturan e, bir ağlar zinciri var ve bu ağlar zinciri içerisindeki geçişleri ya da iletişimleri sağlamamızı e, sebep olan şeylerden bir tanesi belki de intermezzo olduğunu söyleyebiliriz burada. Öncelikle Intermezzo'nun tam bir overthinker romanı olduğunu söylemem gerekiyor. Eğer günlük hayatınızda gereğinden çok çok fazla düşünen bir insansanız ve kendi içinizde yaptığınız monologlarla ne bileyim dışarıdaki insanlarla yaptığınız diyaloglar birbirine karışıyorsa bu kitap bence sizin için uygun bir kitap seçimi olabilir. Bence her yaşa hitap eden bir kitap olduğunu düşünüyorum. Zaten yazımı falan da çok sade. Hatta bazı yerlerinde güzel ve derin anlamlara gelen cümleler bile bulabilirsiniz. O yüzden bu monolog ve diyalogların birbirine karıştığı bir kitap olduğu için ben bu çağda çok uygun bir kitap olduğunu düşünüyorum bunun. Şimdi benim sevdiğim bir film var. Ondan bir replik söylemek istiyorum ve bu replikle Intermezzo kitabını bağlayacağım birbirine. Yani aslında bir intermezzo yapmış olacağım filmden edebiyatı arasında. Ingmar Bergman'ın Persona adlı filminde şöyle bir alıntı geçiyor, yani replik geçiyor. Başkalarına karşı sen ile yalnızken ki sen arasındaki uçurum. Yani bu alıntı benim gerçekten çok çok sevdiğim alıntılardan bir tanesiydi. Yani filmi izlerken de böyle space tuşuna basıp böyle bir saat böyle ekranın başına bakmıştım. Yani o kadar çok kitapla ve filmle ya da kendi benliğimle alakası olduğunu düşünmüştüm ki Hiç aklımdan çıkmamıştı. Bu yüzden yıllardır üzerine düşünürüm bu cümleyi ve işte bence Intermezzo kitabında da bu alıntının e, bazı kaynaklarını bulabiliyor olacaksınız. Özellikle de Peter adlı karakterde bence başkalarına karşı Peter ile kendi içindeki Peter arasında bir fark olduğunu göreceksiniz. Yani ne kadar dışa dönük olduğunu düşünsek de bazı insanların işte Peter gibi aslında içe dönük insanlar da olabiliyor olduğunu fark edeceksiniz, fark edeceksiniz bu kitapta. Ayrıca Intermezzo kitabı her ne kadar şu aralar çok popüler bir kitap olsa da bence kitabın içindeki böyle basitçe anların zevkinden böyle mahrum kalmamak veya hayattaki sıradan ve sade şeylerin peşinden gitmekle alakalı kısımları gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çünkü şu an yaşadığımız çağda herkes bir şeyin farklısı olmanın peşinde abi. O yüzden hani bütün bu farklılık arayışlarının peşinde olan insanoğullar arasında yaşarken bence bu kitaptaki sıradanlık ve sadelik e, bazı vurguları benim hoşuma gitti. Mesela altmış birinci sayfada şöyle bir kısım geçiyor. Hayatın bir anlığına anlamsızlaşmasına izin vermek, karşısındaki kişinin kollarında olmak basitçe iyi hissettirmiyor mu yine de diyor. Gerçekten bu çok hoşuma giden bir kısım olmuştu. Çünkü bazen gerçekten de anlamlı bir şeyler yapmak zorunda değiliz ya da bir kişinin kolları arasında olmak onu herhangi bir tanım veya kalıplara sıkıştırmadan basitçe bize iyi gelebilir. O yüzden gerçekten bu kitabın da bazı kısımlarının böyle çok keyifli olduğunu düşünüyorum ben e, bu konuda. Aynı zamanda Intermezzo kitabının benim adıma çok iyi bir önyargı romanı olarak kalacağını da söyleyebilirim. Elbette bu kitabın da eleştirilmesi gereken yönleri var. Bunu da videonun sonlarına doğru zaten söylemeye başlayacağım. Eğer bu videoya hala abone olmadıysanız, bu arada e, abone olmadıysanız e, ayıp ediyorsunuz, beni kaybediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden hemen aşağıdan abone oluyorsunuz. Yoksa Intermezzo kitabının yorumuna devam etmem. Tamam. Şimdi devam ediyorum. Yani aslında dediğim gibi bu roman benim için çok çok iyi bir önyargı romanı olarak kalacak. Çünkü İnsan ilişkilerinde fark ettiyseniz ön yargılar bizi çok çok fazla yönetiyor. İşte bu kitapta mesela Sylvia ve Naomi arasındaki o psikolojik gerilim ya da Margaret karakterinin Peter ile tanıştığı ana kadar ki o yaşanan ön yargılar ya da o anda yaşanan ön yargı gibi şeyler aslında ins- insan ilişkilerini yöneten diktatörün neredeyse ön yargı olabileceğini bile söyleyebileceğimiz ilişkilerdir bunlar e, toplum içerisinde. Bu yüzden bence e, Sally Rooney'in Intermezzo kitabındaki bu insan ilişkilerinin dinamiklerini çok iyi görebildiğimizi düşünüyorum ben. Şimdi biraz kitabın derinliklerine inmeye başlarsak aslında bu kitabın içerisinde iki tane ana karakter, yani başrol olduğunu görüyoruz. Bunlar Ivan ile Peter adlı karakterler ve zaten bunlar da birbiriyle kardeşler. Sadece e, ilişki kurdukları veya sevdikleri insanların e, tipleri farklı ya da hayatları farklı diyebilirim. Aslında Ivan ile Peter arasındaki kardeşlik bağı nasıl ki bir intermezzo oluyorsa aslında bizim de etrafımızdaki insanlarla kurduğumuz ilişkiler Kendi intermezzolarını oluşturuyorlar ve biz de zaten bunun toplamına bir toplum diyoruz. Bu yüzden kendi hayatlarımızda da bazı izler bulabileceğimizi düşünüyorum ben bu romandan. Aynı zamanda benim bir psikoterapistim var ve bu psikoterapistimle yaptığım bazı konuşmaları benim aklıma getirdi bu kitap. Ne alaka diyor olabilirsiniz ama gerçekten bazı kısımları böyle e, çok fazla derinlere indiğini düşünmüştüm ben bu kitabın içerisinde. Çünkü E, bu kitabı okuduğunuzda beni anlayacaksınız. İşte Ivan ile Peter ya da başka karakterler böyle kendilerini sanki kendilikleriyle değil de ötekiye göre tanımlıyorlar. Bakın bu çok önemli. Çünkü e, insan kendisini sadece kendisiyle tanımlayabilme yetisine pek de sahip değil. Çünkü biz bir toplumun içerisinde bir tane insan olarak yaşamadığımız için kendimizi hep böyle öteki insanlara, öteki canlılara veya hayatımızda gördüğümüz öteki nesnelere göre tanımlama alışkanlığına sahibiz. İşte bu yüzden de ben bu kitabın içerisinde sürekli böyle kendilerini ötekili, ötekiye göre tanımlayan bazı insanlar olduğunu fark ettim. İşte zaten psikoterapistimle yaptığımız konuşmada buna benzer bir şeydi. Yani aslında bizim toplum içerisinde ötekiyle olan ilişkimiz bizim sınırlarımızı ve rollerimizi de belirler diyordu bana kendisi. Ayrıca bu romanda elbette bazı böyle küçük toksik olabilecek yönler var. Yani aslında Ivan'ın işte kendisinden böyle on dört yaş büyük bir insanla, işte Margaret'la sevgili olması, e, belki böyle etik bir problem gibi gözükse de aslında ben bunun güzel bir eleştiriye dönüşebileceğini düşünüyorum. Çünkü mesela Peter Ivan'ı ne kadar bu konuda eleştirse de ve önyargıyla yaklaşsa da Peter'ın mesela içinde bulunduğu durum, farklı kadınlarla böyle ilişkiye girmeleri bana daha toksik gelmişti açıkçası. Bu yüzden ben burada şeyi görüyorum. Yani kendini eleştirmeden başkalarını aynı durumdan dolayı eleştiren insanların içine düştüğü çelişki. Bu yüzden insanın kendisine önce bir öz eleştiri yapması lazım. Bundan dolayı bu kitabın içerisinde böyle öz eleştiri, öz saygı, işte öz benliğimiz, bunun gibi şeyler hakkında da bence sorgulamalar yapabiliyor olacaksınız diye düşünüyorum. Ayrıca eğer bu kitabı severseniz bu videoyu izledikten sonra ya da eğer sevip de bu videoyu izlemeye gelmişseniz bence Woody Allen'ın Annie Hall adlı filmine de bir bakmanızı tavsiye edebilirim. Çünkü bu filmde de aslında aynı bu kitabı yorumlarken başta dediğim gibi monologlarla diyalogların birbirine karıştığı bazı sahneler var ve ben insan ilişkileri yönetmeni olarak belirttiğim Woody Allen'dan bu filmi izlemenizi bence bu filmin, bu kitabın akabininde gerçekleşmesi gereken bir şey olarak görüyorum. Bu arada bu kitabın da filmi muhtemelen ya dizisi ya filmi önümüzdeki aylarda ya da yıllarda çıkacaktır. Bunu da bana hatırlatırsınız arkadaşlar bu söz gerçekleştiğinde. Evet, şimdi Alıntılarla Yaşıyorum V I P Premium Özel Gold bölümü hoş geldiniz. Biliyorsunuz videolarımın sonuna kadar izleyen bazı arkadaşlar için böyle özel Gold bölümler çekiyorum ki e, sonuna kadar izlediyseniz hani bir anlamı olsun yani arkadaşlar, anlıyor musunuz? O yüzden de Intermezzo kitabının bu kadar uzun olması bana saçma geldi. Yani dört yüz yetmiş sayfa boyunca bu kitabı yazmak zorunda değilsiniz kardeşim artık. Bunu Şöyle iki yüz otuz iki yüz elli sayfada yazsanız biz zaten hani sizin demeye çalıştıklarınızı anlarız. Çünkü hani o kadar artık böyle bir konuyu iyice böyle geviş getirir gibi, kabak tadı verir gibi anlatıyorsunuz ki bundan dolayı okur bazı noktalarda ilgisini kaybedebiliyor ya da sıkılabiliyor. Çünkü aslında bahsettiğiniz şey çoğu zaman aynı. Yani Ivan'la Margaret arasındaki bu işte yaş farkı olan ilişki durumuyla Peter'ın işte başka kadınlarla olan ilişkilerinin birbiriyle karşılaştırılması ve Ivan ile Peter arasındaki kardeşlik bağının oluşturduğu bir gerilim var burada hani bu kitabın içerisinde. Yani bütün bunları aslında iki yüz iki yüz elli sayfada anlatabilecekken birbiriyle sürekli tekrara düşen ve artık hani e, kitabın neredeyse ortalarından sonra çok da fazla önemli bir şey olmamaya başlayan bir kitap haline geliyor Intermezzo. Bu yüzden hani başlarda bile böyle ne zaman konuya girecek diye böyle bekleyebiliyorsunuz bu kitap okurken. Ama elbette bu kitabın hani en az böyle bir sekiz puanlık bir kitap olduğunu düşünüyorum on üzerinden olacak şekilde. Bu yüzden elbette eğer böyle hani e, her yaşa hitap eden akıcı bir kitap okumak isteyen arkadaşlarımız varsa Sally Rooney'in Intermezzo kitabını bu şekilde önerebilirim. Umarım bu videoyu sevmişsinizdir ve bu kitap hakkında sizin de düşüncelerinizi yorumlar kısmında duymak isterim. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz de lütfen beğeni butonuna tıklarsanız beni sevindirirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.